Sevgili izleyenler, şu anda kayyumda görev yapan eski kulüp başkanımız Şükrü Derici ile beraberiz. Şahin Başkan, Amasyaspor taraftarının yoğunla beklediği son gelişmeleri bizler sizinle beraber paylaşacağız. Amasyaspor'da şu anda ne aşamada Amasyaspor'umuz?
Vallahi abi ben işte yeniden tekrar Amasya'ya geldim. Çünkü bizim Amasyaspor'a sevdamızı sen biliyorsun. Her zaman sevdamız büyük. O yüzden bu takıma başkan ol dediler, olduk. Kayyum ol dediler, olduk. O yüzden de bugün Sayın Valimiz ve Sayın Belediye Başkanımızın davetiyle bu işin daha nasıl yapabiliriz beraber onu çözmeye geldim. O yüzden elimizde geleni yapacağız. Bu takımı ortada hep beraber bırakmayacağız ve takımımızda 3-5 takviye ile bu işi devam ettireceğiz. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İnşallah bugün hayırlı haberi veririz Amasyaspor'umuza devam ederiz.
Peki Amasyaspor taraftarında endişeli bekleyiş sona erer mi bir gün?
İnşallah bugün herkeste o niyeti gördüm. Çok da hoşuma gitti. Sayın Belediye Başkanımız ve Valimiz çok emek veriyor şu anda. Ve bu şekilde biz bu işi bugün sonlandıracağız. İnşallah Amasyaspor'umuzda güzel günler devam edecektir inşallah.
Peki Sayın Derici, bugünkü görüşmeler sonrasında gerek Sayın Belediye Başkanımızla gerek Sayın Valimizle görüşmeler sonrasında Amasyaspor'da taht açılacak mı?
İnşallah. Bu kesinlikle olması gereken bir şey. Çünkü elimizde 4-5 tane futbolcu var. Bunları şu anda alamıyoruz açılmadığı için. Ama bu tahtanın açılması için zaten bayağı bir şeyler yapıldı. Son noktaya geldik. Bundan sonrası için bu tahta açılacak. İnşallah yeni başkanımız da seçeceğiz. Kısa zamanda böyle bir gelişme de var. Ve bu işi bu sene bitireceğiz. Bu takım inşallah iyi yerde bitirecektir.
Yani taraftarın, açık söyleyeyim ben, korkulu bekleyiş sona erecek mi Sayın Başkan?
Erecektir. Bugün erecek inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olasın. Sosyal medyada bazı yazılar görüyorum Ali abi. Diyorlar ki işte madem işte kayyum olacaktın niye işte böyle başkanlığı bıraktın falan filan. Ya bunlar çok gereksiz sözler. Çünkü biz burada dediğim gibi başkanımız, belediye başkanımız, valimiz bize başkan oldular, olduk. Kayyum da seni yazıyor dediler, yazdılar. Çünkü bizim derdimiz belli. Yani o yüzden emeklere saygı duyun yani. Şu anda üzülüyorum yani. Amasyaspor'a 5 kuruş para vermemiş adam kalkmış orada bize böyle mi oldu, şöyle mi oldu? Kardeşim şu dosyayı gösteriyorum işte. Bu dosyada bütün Amasya'nın her şeyi var. Dosyada kim ne vermiş, ne yapmış, otoparklardan ne kadar gelir olmuş. Bu arada da Abdül kardeşim var. Bunların hepsini emek veriyor, hazırlıyor. Onu bile eleştiriyorlar. Kardeşim biraz gelin adamla konuşun. Ne yapın, ben burada yokum. Ya bu şeye saygı duymuyorlar yani. İnsanlar bu emeğin %50'sinin bu Alptuğ kardeşimdir. Onu da açık açık söyleyeyim. O yüzden de lütfen yani biraz duyarlı olalım. Bizi bu konuda destekleyin yani. Biz burada diyoruz ki kardeşim bizim derdimiz Amasyaspor. Başka bir derdimiz yok ki. Başka bir beklentimiz yok ki. Burada benim ticaretim yok, o yok, bu yok yani. Lütfen biraz saygılı olalım. Teşekkür ederim.